Şimdi 13 şehidimiz
AK Parti Kahta İlçe Başkanlığı'nda görev yapan mevcut başkan Bedir Yeni'nin görevden alınacağı iddia edilirken ortaya atılan iddianın kaynağının Kahta'da AK Parti'yi karıştırmak isteyen ekip tarafından ilçede parti içerisinde karışıklık oluşturmak adına yapıldığı öğrenildi.
3 gün önceki şehit edilen kardeşlerimiz.
İlçede her zaman yüksek olan tansiyonun üzerinden hareket eden ekibin partinin ilçede zarar görerek bölünmesi adına böyle bir girişimde bulunduğunu öğrenilirken partinin bu şekilde gündeme gelmesiyle ilçe başkanlığını değiştirmek için çabaladıkları belirtildi.
Biz 13 aile değil, tüm Türkiye'nin başı sağ olsun diyoruz.
Mevcut Başkan Bedir Yeni'nin göreve devam edeceği netleşirken vatandaşlar Başkan Yeni'den memnun olduklarını ve yapılan çalışmaları takdirle karşıladıklarını dile getirdiler.
İzledim o kardeşlerimizin bir paylaşımlarından. Yani gerçekten ağlamamak.
Vatandaşlar ayrıca bu tür çalışmaların partiye zarar vereceğini ve bu konuda yetkililerin daha duyarlı olması ve mevcut yönetimi desteklemesinin ilçenin gelişimi açısından değerli olduğunu kaydettiler.